Merhaba. Bugün makyaj yaparken size bir anımdan bahsetmek istedim. Eski sevgilimle alakalı bir anı. Mert değil, ondan önceki. İlişkimizin ilk başlarında her şey güzel giderken zamanla bazı ilgisizlikler oluşmaya başladı. Her ne kadar yoğun duygular da besliyor olsam ilişkiyi daha henüz iki haftalıkken bitirmeyi düşündüm. Kendisi bir lokantayı işletiyordu ve pandemi zamanlarında tanışmıştık. Ona mesaj attım, konuşmak istiyorum diye.
Ne fırçası bilmiyorum, bununla süreceğim. Ee, bana şey dedi, tamam dedi, akşam görüşürüz dedi. Sonrasında yani iki üç saat kadar sonra beni aradı. Babasının lokantaya geleceğini, müsait olamayacağını, ertesi gün görüşebileceğimizi söyledi.
Bir şeyler dank etti. Ve kuzenimi aradım. Kalk, gidiyoruz yanına dedim. Ama sokağa çıkma yasağı var yediden sonra. Ama çocuğun lokantası Kısıklı'da. Polisler her tarafta kol geziyor. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın evi falan orada galiba, öyle bir şey bilmiyorum. Kuzenim kendisi ve ablası. Çıktık yola. Her taraf ölüm sessizliği, her tarafta polisler geziyor. Lokantanın ucu göründü. Yeşim'i tanıyor. Biz de ablası Leyla'yı göndereceğiz. Şapka taktık, atkı taktık, mont giydirdik falan. Biz arkada gezici izliyoruz. O lokantaya doğru gidiyor. on dakika sonra kadar çıktı dışarı. Elinde kocaman bir tostla. Bir ısırık aldı, bize baktı ve şey dedi. İçeride sarışın bir kız vardı. Bunu derken yürüyor. Tostla çok mutlu. Ben gittiğimde kapıda sarılıyorlardı. Bir ısırık daha alıyor. Ben beni görünce gönderdi. Bir ısırık daha alıyor. Bana da yürüdü arada. Bir ısırık daha alıyor. Sonra ben durur muyum? Bunu aradım. Dedim, ne yapıyorsun, kimlesin? İyiyim canım dedi. on dakika önce babam çıktı. Direkt şunu söyledim. Baban sarışın ve uzun saçlı herhalde. Şey dedi. Bu daha yıkıcı. O sendin değil mi dedi. O sendin değil mi mi? Beni o kadar sevmiyor ki tanımıyor bile ya. O kadar sevmiyor. Telefonu kapadım ve engeli bastım. O zamanlar çok canım yaksa da yıllar sonra gülerek hatırladığım bir anı oldu. Yani erkolar kapatılsın.